E, Oyunlarda Macera kanalından e, herkese merhaba, ben Bedirhan. Bugün sizlerle bir e, G T A San Andreas'ta bir gizem göstereceğim. Bir önceki videomda e, denizdeki bir tüneli göstermiştim. Şimdi de bir yer altındaki bir tünel buldum, onu göstereceğim. Yeri tam olarak şurada. E, ya çıkışı şurada. E, giriş de tam burada. Buradan girmenizi öneririm. Buradan girmek daha rahat oluyor. Ha, buradan da o kadar giriliyormuş da. Neyse, dediğim gibi ben e, diğer yönünü daha çok öneririm. Ama size kalmış olay. Şöyle çevresi falan filan böyle. Hatta şurada bir hız, neyi derler ona artık. Hız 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 botu. Ya, e. Neyse. Nereden biliyordum? Burası ne lan? İçinde Kızılderili falan yeri şey olmasın. Neyse. Benim fotoğraf makinem yok ya. Lan polis bir git be. Ana inek. İnek var lan. Neyse. Burada ne yazıyor? Kevle T V falan filan. Evet arkadaşlar, e, bu videoyu da burada bitiriyorum. İyi günler, iyi oyunlar. E, abone olmayı unutmayın. E, like, yorumlarınızı bekliyorum. Hoşçakalın.